Allah acılar yaşatmasın. Ve şunu ifade edeyim, gururla ifade ediyorum. Şehit verdiğimiz bu kadar kardeşimizin annesini, babasını, eşini, kardeşini aradım. Bir kişi dahi sitemkar, ne Rabbimize ne bize sitemkar konuşmadı. Bu ne aziz bir millet, bu ne yüce yürekli bir millet ki evladını şehitlik mertebesine gönderirken aynı vakarı sürdürür. Ben buradan bütün şehit annelerimizin ve babalarımızın ellerini öpüyorum. Şehit eşlerini şehitlerimizin mübarek emaneti olarak her zaman bağrımıza basıyoruz. Söylediğim gibi o Yalçın Nane'nin oğlu artık Türkiye'nin evladıdır. Bütün o şehitlerin evlatları hepimizin evladıdır ve onların istikbali için ne gerekiyorsa yapacağız. Ama bir an dahi bu ülkeyi kaosa sokmayacağız. Başta söyledim. Bazıları şer odakları, çakallar puslu havayı severler. yedi Haziran'dan sonra puslu havayı seven çok çakal çıktı meydana. Ama Anadolu, ama Rumeli onlara haddini bildirecek kadın ve erkek yiğitlerle dolu. Hadlerini gerektiğinde her yerde bildireceğiz inşallah. Ama onların özlediği, istediği Türkiye'nin olunmasına da hiçbir zaman izin vermeyeceğiz o teröristlerin. Kaosa, krize izin vermeyeceğiz. Halkımız emin olsun, rahat uyusun. Türkiye'nin huzuru ve sükûnu için onlar için ayakta duran AK Parti kadroları var, uykusuz kalan kadrolar var. Emeğini, terini, bütün mevcudiyetini bu davaya adamış AK Parti kadroları var. İkinci mesajım siyasi liderlere. Arada zikrettim ama derli topluca söylemek istiyorum. Gelin yedi Haziran'ı herkes kendi perspektifinden okumasın. Herkes kendi sorumluluğunun farkında olsun. Herkes kendi muhasebesini yapsın. Bakınız ben bugünkü konuşmamda yüzde kırk bir oy almış, bin dokuz yüz altmıştan bu yana en fazla dördüncü oy almış bir seçimden sonra bu seçimi kazanmış bir partinin genel başkanı olarak dava arkadaşlarımla birlikte iç muhasebe yapma ihtiyacından bahsediyorum. Sizler yüzde yirmi beş aldıysanız, yüzde on altı aldıysanız, yüzde on üç aldıysanız biraz da iç muhasebenize bakın. Biraz kendimize bakmak durumundayız. Hepimiz bu ağır sorumluluğun gereğini yapmak yönünde adım atmadıkça Türkiye'nin bu ağır şartlarda içinde birliğini, beraberliğini koruma erdemini gösteremeyiz. Bütün siyasi partilere, liderlerine çağrım şudur. Siyasi nezaket kuralları içinde iletişimleri, iletişimimizi sürdürelim. Sorumluluğumuzun farkında olalım. Birbirimize ödev vermek yerine herkes kendi ödevini doğru dürüst yapsın, milletin huzuruna öyle gitsin.